Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, takımla bir maç yaptık. Takım dediğim tabi bu e, küçük kardeşlerimle oluşan bir e, takım. E, arada büyük abilerim geliyor. Güzel bir takım oluşturup maç yapıyoruz. Umarım bu maçı da beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Lincoln on my brain. Ay, ay, yeah, okay, yeah, okay, okay, okay. Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
Pompalı da hiç kullanmıyordu ben. Cam sen farklı Arkamdan bir de burada. Bu tarafta bir tane var. Diğeri de sağda. Dur geldim. Ya.
Ne be?
Kit lazım.
Cam dikkat et. Bakıyorum. Yok bende de. Ağrı kesici var. Sadece.
Aşkım Mehmet'i kurtarmaya gitmen lazım. Bekle.
Saklan.
Canım oradan biri kaçtı. Tamam.
Tamam, Mehmet Nur'u kurtarmaya git.
Biri öldü, biri kaçtı.
Mehmet Nur'u kurtarmaya.
Tamam sen bas. O adamı da kurtarmaya gittiler. Dur bekle bak. Adam geliyor. Mehmet Nur al bunu. Aa karşıda ikinci katta. Of ya.
Tamam hayatım ya.
Dur yavaş.
Aşkım. Ya adamlara göstermeyin kendinizi ya. Bu kadar netim ya.
Tamam ben coverlı yerdeyim. Ha? Bu tarafta bak gel. Yanıma. Adam yanımıza geliyor ama. İstersen adama odaklan. Aa karşıda ikinci katta. Of ya.
Tamam hayatım ya.
Dur yavaş.
Aşkım. Ya adamlara göstermeyin kendinizi ya. Bu kadar netim ya.
Tamam ben coverlı yerdeyim. Ha? Bu tarafta bak gel. Yanıma. Adam yanımıza geliyor ama. İstersen adama odaklan.
Öldü.
Hı.
Mehmet Nur konuşunca uzak duyuyor olabilirsin çünkü o şeyde. Uzakta yani.
Hı hı. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim hayatım, sen nasılsın?
Ha biri sıktı. Bizim hayatımda.
dört x mi getirdin?
Evet, biri daha.
At at. Adamları görüyorum, sıkamıyorum, lanet olsun ya.
Dürbün. Hı. Şimdi alan çizgisindeler gelecekler zaten.
Sıkıyor, o tarafa baktım gördüm. Abi dört
Marked a location. Watch out.
Gördün mü?
ya yakındaydı bu.
Biri daha var. Halen
Nerede? Nerede bebeğim?
kayanın yanında kayanın burada.
Bot mu o?
Öldürdün mü sen?
Şurada birini düşürdüm de.
Bana internet geç mi geldi acaba, anlamadım. Biri daha koşar gibi gözüktü. Bana geç mi geldi acaba? Aa yok hayatım, görüyorum. Daha var. Kayanın orada. Kaçıyor şimdi. Bak yukarı doğru. O sağda da birileri var.
Ya içeride düştüm. İçeride gel beni kaldır gel. Gel gel. Ya bu gelene kadar ya kaldır.
Tamam.
Dikkat et bebeğim.
Git bastırdım. Adam nerede?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Kaldı altı kişi, karşımda iki kişi var.
Oo.
Bu.
Dur ben seni kurtarırım. Sis atıyorum, bekle. Of. Tavırlı kalsaydı keşke.
Onlar da alan dışı.
Biliyorum sen uzaksın benden. Nasıl, nasıl gireceğim?
Sen Allah'ın şeyini. Alana girdim, kayanın arkasında mı?
Aşkım arkaya mı geç, saklan.
Tamam. Şuradan biri gelmesin de patates. Ta nereye gittin canım? Arkandan mı geleyim, ne yapayım?
Bekle. Saklan bebeğim. İşaret, işaret koysana, işaret.
Bayıldı. Tamam ama sana gözükmez, orada yere yatmış.
Enemies ahead.
Ağaç önüne girmiş. Ben bu yönden görüyorum.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Evet oralarda. Şu an yere yattı, ben de göremiyorum. Sana doğru dönmüş olabilir. Nerede lan bu? Alan dışına mı kaçtı? Lan Allah'ın belası. Aa benim oradan sana koşuyor canım, aşağı taraf benim yönümden. Kayanın önünde. Şimdi ağacın arkasına girdi. Bir yerde sürünüyor. Evet onlar işte. Oh öldüler. Ben alana sürüneyim hemen.
Allah'ım lütfen vurmasınlar boş boş.
Ben alana sürüyorum hemen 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 hemen. Ben çok açıklık alandayım şu an ama.
Yes!
Yes.
İşte bu yirmi üç kill. Bugün güzel bir win aldık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için videoyu paylaşıp kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.